Merhabalar Sektörün Enleri izleyenleri. Amasra'dan seslenmeye devam ediyoruz. Sektöründe öncü bir işletmemize konuk olduk. Yanımızda işletme yetkililerimiz bulunmakta. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar.
Merhabalar, ismim Güzin Tuş Yıldız. Amasra ÇEŞM-İ CİHAN Restoran 1983 yılında rahmetli babam Yakup Tuş tarafından kuruldu. Açıkçası çocukluğumdan beri ben de bu restoranın, bu sektörün içindeyim. Ancak son bir senedir, yaklaşık bir senedir babamın rahmetli olmasıyla birlikte biz devraldık. Ve şu anda eşimle birlikte onun bıraktığı şekilde, en iyi şekilde yürütmeye gayret ediyoruz. Bu sektörde en büyük desteğim eşim.
Çok teşekkür ederiz. Eşinizi de tanımak istiyoruz. Merhabalar Arda Bey.
Merhaba, ismim Arda Yıldız. Ben farklı bir sektördeydim ama babamızın vefatıyla artık kendi işlerimi bıraktım. Baba yadigarı olan ÇEŞM-İ CİHAN Restoran'a gönül verdik. Bir senedir eşimle beraber işletmeyi devraldık.
Peki Arda Bey, burada neler yapıyoruz? Hizmetlerimiz, menümüz. Biraz bunlardan bahsedebilir miyiz?
Menümüz %90 balık ağırlıklı. Mevsimsel balıklarımızı günlük ve taze olarak müşterilerimize sunuyoruz. Küçük balıklarımız var. Karadeniz yöresi olduğumuz için küçük balıklarımız meşhurdur. Tekirimiz, mezgitimiz, istavritimiz, hamsimiz leziz bir şekilde
Farklı sunumlarla burada masalarımızı süslüyor. Burada görmüş olduğumuz gibi
ızgara çeşitlerimiz de oluyor balıklarda. Palamut ızgara yapabiliyoruz. Levrek, çupra ızgara yapıyoruz.
farklı ahtapot
Ara sıcaklarımız, yeni ara sıcaklarımızı menümüze ilave ettik. İspanyol usulü ızgara ahtapot yapıyoruz. Marine edilmiş. Ayrıca acılı karides panellerimiz var. Yine menümüze eklediğimiz. Tabii Amasra için vazgeçilmez tereyağlı karidesimiz mevcut. Aynı zamanda kalamarımız mevcut. Mezelerimiz, çeşitli mezelerimiz mevcut. 10-12 çeşit mezelerimiz mevcut. Aynı zamanda da balık sonrası tabii tatlı ikramlarımız oluyor. Ballı yoğurtumuz olsun, fırın helvamız olsun, tahin helvamız olsun. Bir de revanimiz.
şahane, başarılarınız daim olsun. Peki neden siz? İnsanlar neden sizi tercih etmeli Güzin Hanım?
Bir kere çok eski, köklü bir restoranız ve hiçbir şekilde yıllardır lezzetten ödün vermedik. Ve çalıştığımız personelimiz en az sene çalışan personelimiz belki de bir 10 sene. Benim çocukluğumu bilen 30 yıldır çalışan personellerimiz de var.
Dikkatimi çeken şu oldu, gelen müşterilerimizle de bir aile gibi olmuşuz.
Evet, çünkü yıllardır burayı tercih ettikleri için artık biz de onları tanıyoruz, onlar bizi tanıyorlar. O yüzden bizi tercih ediyorlar.
Yedikleri balıkta hiçbir zaman farklı bir tat bulmuyorlar. Her zaman aynı lezzeti buluyorlar. Ve şöyle de bir şey var, her zaman taze balık yiyebiliyorlar. Zaten balık sonrası sunduğumuz ballı yoğurdumuz da bunun bir kanıtıdır. Çünkü balıktan sonra yoğurt yenmez derler ama biz balığımızın tazeliğini bu ballı yoğurdu ikram ederek tasdikliyoruz.
Peki Güzin Hanım, ileriye yönelik hedeflerimiz, plan projelerimiz, yapmak istediklerimiz, biraz bunlardan bahsedebilir miyiz?
İleride yine aynı geçmişten geldiği gibi sevgili babam Yakup Tuş'un da yıllar yılı getirmiş olduğu bu kaliteli hizmeti biz de aynı şekilde devam ettirmek istiyoruz. Gerek personelimizle, gerek müşteri ilişkilerimizle, gerek lezzetimizle, kalitemizle bunu devam ettirmek istiyoruz en başta. Öncelikle bu çok önemli. Çünkü gelmiş bir isim var ve biz bunu asla yere düşürmek istemeyiz. Onun dışında farklı lezzetler sunmak istiyoruz. Yurt dışında da yaşadığımız için oradan getirmiş olduğumuz bazı lezzetler var. Menümüze ekledik. Daha da ekleyeceklerimiz olacak. İsterseniz bunlardan eşim de bahsedebilir.
Elbette Arda Bey, dinleyebiliriz farklı menü çeşitlerimizi, farklı lezzetlerimizi.
Biz son 5 senedir benim işim dolayısıyla Katar'da ikamet ettik. Orada mühendislik yapıyordum. Tabii Katar ekspatların %75 yaşadığı bir şehir, ülke. Yani demek istediğim dünyanın her bir tarafından insan orada olduğu için dünya mutfağı Katar'a çok hakim. Biz de orada tadıp kendi beğendiğimiz bazı ürünleri kendi restoranımızda işletmesini devam ettiğimiz ÇEŞM-İ CİHAN Restoran'a getirmeyi planladık.
Bunlar deniz ürünleri tabii ki.
Müşteriler, evet, genelde deniz ürünleri ağırlıklı oldu. Bunları öncelikle müşterilerimize sunduk. Onların geri dönüşlerini aldık. Gayet güzel dönüşler aldık. Bunları da daha sonrasında menümüze eklemiş olduk.
Peki son olarak buradan bizleri izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Neler söylemek isterim? Amasra çok güzel bir yer. Restoranımızın ismi Çeşmi Cihan. Çeşmi Cihan da dünyanın gözü demek. Amasra'da dünyanın gözü gibi çok güzel bir yer. Yıllar önce Fatih Sultan Mehmet Amasra'yı fethettiğinde bu kelimeyi söylemiş. Çeşmi Cihan bu mu ola demiş. O yüzden gelip burayı görsünler. Ve Amasra'da yiyebilecekleri en güzel şey balık. En lezzetli balığı da iddia ediyorum ki bizde yiyebilirler. Güzel balık, lezzetli balık, güler yüzlü personel, kaliteli hizmet bulmak istiyorlarsa kendilerini restoranımıza beklerim.
Çok teşekkür ediyoruz. Bundan kesinlikle eminiz. Başarılarınız daim olsun. Peki Arda Bey, sizler son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Sevgili eşimin de bahsettiği üzere Amasra'mız tarihle yaşayan bir kasabadır. Buraya gelsinler, Amasra'mızı görsünler. Güzel bir balık ziyafeti çekmek için restoranımıza Gelebilirler. Güzel yüzlü personelimizle, hızlı servisimizle, güzel ara sıcaklarımız, çeşitli mezelerimiz ve de tatlı çeşitlerimizle çok güzel bir balık ziyafeti çekeceklerinden hiç kuşkuları olmasın.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Evet, sektörün enleri izleyenleri, Çeşmi Cihan'dan seslendik sizlere. Şimdi söz merkez stüdyolarında. Hoşçakalın.